Kentte etkili olan sağanak bazı ev ve iş yerlerinde su baskınlarına yol açtı. Uzun süredir yağış olmaması nedeniyle çiftçilerin sıkıntı çektiği Mersin'de hafta sonu başlayan sağanak yağmur ürünleri adeta can suyu olurken kent merkezinde hayatı olumsuz etkiledi. Yağış nedeniyle bazı ev ve iş yerlerini su bastı. Merkez Akdeniz ilçesi Bahçeler Caddesi'nin bir bölümü de su altında kalırken cadde kenarında iş yerleri bulunan esnaflar zor anlar yaşadı. Yağmurdan dolayı oluşan su birikintileri zaman zaman trafiğin aksamasına da neden oldu. Mersin Otogar civarında çalışan taksiciler de yağan yağmurla duraklarının önünde oluşan su taşkını nedeniyle Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne tepki gösterdi. İsminin açıklanmasını istemeyen bir taksici esnafı yaptığı açıklamada Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan'a atıfta bulunarak seçim çalışmalarında kullandığı billboardlarda Mersin artık bu görüntüleri yaşamayacak sloganına altyapı çözüldü diye resim asıyorlar. Böyle mi çözüldü? Böyle mi? Bu görüntüler yaşanmayacak. Görüyorsunuz her yer yağmur suyu dolu. Sabahtan beri arabalar yolda kalıyor. Su yüzünden bugün iş yapamadık. Mağdurum. Buradan geçemiyorum. Yolcu taşıyamıyorum. Böyle mi çalışılıyor? Sözleriyle tepkisini dile getirdi.
Büyükşehir nerede çalışıyor? Böyle mi çalışıyor? Çalışıyor mu şimdi?
Evet dayı, evet. Nerede Büyükşehir?
Büyükşehir nerede çalışıyor? Böyle mi çalışıyor? Bak bu şu hale bak. Sabahtan beri burada vatandaş yolda kalıyor. Arabalar yolda kalıyor. Nasıl çözülüyor bu? Bir de tabelalara resim asıyorlar altyapı çözüldü diye. Böyle mi çözülüyor? Gelsin görsünler işte. Tabii şikayetçiyim ben. Ben sabahtan beri burada mağdur olmuşum. Geçemiyorum. Yolcu taşıyamıyorum. Görüyorsunuz bak. Arabalar nasıl geçiyor bak. Bu mu altyapıyı çözmek? Bu mu tabelalarla yapıştırmak?
Mahalleye geçsin.
Gitsin mahalle mahalle de şu ara sokaklara git de gör bak. İşte bak görüyorsun bak. Şimdi çekin daha bir şey kalmadı. Demin gelseydiniz daha güzeldi. Ya bir yağmurda böyle oluyorsa bu demek bu yağmur 3 gün devam etse tamam. Mersin bitti yani. Bu kanalizasyon 3 sene demek tıkalı burada bak. 3 sene daha tıkalı açılmışlar. Bugün geldiler yine açamadılar.
Biraz daha bir poz ver şöyle.